Ballı cevizli kek. Malzemeler: 2 yumurta, 3/4 su bardağı bal. Tatlı seviyorsanız 1 su bardağı, 1 su bardağı süt, 1/2 su bardağı sıvı yağ, 3 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 su bardağı iri çekilmiş ceviz, 1 çay kaşığı tarçın. Hazırlanışı: Yumurtaları ve balı çırpın. Sütü ve sıvı yağ ekleyip çırpın. Unu azar azar ekleyip çırpmaya devam edin. Unun yarısını ekledikten sonra unla birlikte kabartma tozunu ve tarçını ekleyip pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpın. Kalan unu da yine azar azar, hamurun kıvamını kontrol ederek, gerektiği kadar ekleyip pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpın. Tadına bakıp şekerini az bulduysanız şeker ekleyip çırpın. Cevizleri ekleyip karıştırın. Karışımı yağladığınız 21 santimetrelik bir kek kalıbına boşaltın. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana ve kürdan testi temiz çıkana kadar pişirin.